Hayırlı günler arkadaşlar. Ablalarım, abilerim, kardeşlerim. Biz böyle ne bekliyoruz sizce? Otobüs bekliyoruz. Anamın telefonu gelecek. Onu alacağız. Geldik buraya, bekliyoruz. Kızlar da geldi. Heh. Bıdıklar oynuyor. <laughs> Bıdık. Sevoş. Sevoş. Bak bak. Böyle yap. Böyle yap. <laughs> Like atın. Heh. Bu otobüste geldi. Evet, bunun içinde. Oh be. Çok şükür işte helal kazanç olunca böyle oluyor. Bu anneannenin bu aşkım. Şimdi gidiyoruz kızların yanına. Taksiye bineceğiz. Anacığımın mutluluğunu görmek istiyorum. Gerçekten o da sevindi. Ben de çok sevindim. Evet, gidiyoruz işte. Teyzelerim. Anneannem çok sevinecek. Çok mutlu olacaktı. Aşk kızım benim. Bıdık kızım. Kızlar da bekledi vallahi benimle. Ay, sıkıldık ama var ya, çok sıcak. Aşırı sıcak burası. Hanımefendi sen bırak anne, ben kendim çıkarım dedi. Haydi haydi, bu taraftan bu taraftan. Heh, oradan tut çık heh. Çık bakalım. Dikkat et. Anacığım.
Ay, gel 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 gel.
Bak burada ne var.
Ay getir getir aç.
Getireyim. Şu Eloş çıksa bir.
Ay. İçeride de kamera bizi bekliyor.
He. Çift kamera, çift çekim.
Aç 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 aşkım aç aç.
Şu an annem size mamalar yapıyor.
Hoş.
Tabii siz bunu izlemiş olacaksınız. Orası ayrı.
Ha. Ver ver ver.
Al bakayım.
Ay.
Açmadım sen aç diye.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Allah Allah kız kız. Deli demberek gidiyorsun Ela. Evet.
Sürpriz arkadaşlar ne biliyor musunuz? Ya.
Hello. Ben de buradan çekeyim. <laughs> Hem anacığımdan hem benden izleyin. <laughs> Dur ben şöyle geçeyim.
Ay bir sudan.
Oh be. Anam kaç kaç dakika, yarım saatten fazla bekledik yemin ederim.
Evet ben sarmayı bitirdim yani.
Yani bir yaklaşık bir saate yakın bekledik.
Evet. Olsun yavrum.
Anne neler açayım mı?
Yok açamadım ya ne güzel de sarmış.
Dur ben açayım, ben açayım.
Ay Allah.
Oh be. Şarjı var mı bak be.
Teşekkür ederim yavrum.
Ah ah.
Evet.
Dur.
Var. Ay.
Kaçta şarjı?
Şarjı 38'de zaten dün o civarlardaydı. Telefona kavuştum. Dur kız bir saniye.
Dur kızım.
Arkadaşlar şimdi Özlem'in orada video çektim ben.
İşte.
Tamam çektim güzel. Birleştirdim videomu. Şöyle oturdum, Sevoş'un yanındaydım. Oradan herhalde içeri gittim. Yani hemen kapısının önünde. Tabii biz yemek falan yedik. Çok zaman geçti falan. Ondan sonra. İşte sonra yüklemeye koyayım dedim. Hani birleştirmiştir videoyu. Abi arıyoruz arıyoruz, telefon yok. Yok. Bulamıyoruz telefonu.
Yok, aynen öyle.
Ondan sonra aşkım telif yeriz ama iki videoda.
He. Anacığım çamaşırları da asmış. Sarmalarını da sarmış. Gerçekten çok mutlu olduk. Annemin telefonunu sağ salim anneme ulaştırdım. Çok mutluyum. Haberi alınca da çok mutlu olduk. Ah, bu şekilde işte ya. Az kalsın ben de takside unutuyordum. Şöyle koltuğa koymuştum. Meloş Hanım bana yapıştı gene. Oradan sinsi sinsi bakıyor. Bu şekilde evimi toparladım. Eşyalarım inşallah İstanbul'a gidecek. Orada da Mustafa yerleştirecek inşallah. Biz orada olursak biz de tabii yerleştirmeye yardımcı olacağız. Çok zor. Rabbim kimsenin yuvasının dağılmasına, böyle kötü insanlara fırsat vermesin. Anacığım, anacığım, güzel anacığım.
Aşkım bunu bilmiyorum Semracığım ne yapacaktı ama semizotu.
O ne? Semizotu. Aa,
Ben haşlayıp yoğurtlayacağım, yoğurt da alalım demiştim ki.
o da zaten beğenir. Aa, unuttum ben yoğurdu yemin ederim.
İnşallah. Vallahi.
Allah.
Hı.
Orada bekledim bekledim sıcak diye bir de Sevaş Hanım falan durmadı.
Evet.
Herkese el sallıyor kız.
<laughs>
He. Vallahi gitti her yerde dikkat çekiyor. Herkes çok seviyor.
Geleceğin bilmişi.
He.
Hı. Reşit dedesi ne diyor? Çok zeki bir kız olacak.
Ama yemin ederim Seval'in huyu aynı annem. Ve ben bunu anneme annemden önce dedim.
Hı. Aynen. Hep Özlem aynısını diyordu valla.
Ve zaten annem de gitgide anladı yani.
<laughs> Onu yerim ben, yerim, yerim.
Bak senden rolleri kapar karışmam.
Ne?
<laughs> Senden rolleri kapar karışmam.
Evet. Kapsın ya, o kapsın yavrum benim.
Ay.
Balım benim.
Yavuz'um da çok akıllı. Çok harika. Öyle onu seviyorum.
Aynen öyle.
Anne beni de sev diyor. Şimdi tam alıyorum seveceğim.
Evet.
Böyle kendini geri çekiyor. E anneciğim diyorum sen istedin diyorum. Ama işte benim yanında olmam bile hani öyle bebek hareketleri yapmamam bile ona yetiyor.
Evet.
Aynen öyle yavrum. Heh, Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Gel.
Geliyor.
Senin sapını doğradım da bak.
Oo, değerlendirdin.
Bak. Evet. Çünkü sebze yemeği özledim ben.
Ziyan olmasın.
Sebzesiz duramıyorum ben.
Aynen. Kaç gün? 3 gün mü olacak? 4 gün olacak.
Aynen.
Sebze yemedik.
Şöyle azıcık su koyacağım.
Hı hı.
Bir tane de çay alayım kendime.
Çay mı? Var mı çay?
Var. Sabahki çay.
Olsun.
Ben içerim, bir şey olmaz.
Ben de içerim.
Ben 5 günlük yemeği de yerim. Bozulmasın yeter ki.
Aynen. Dolapta hiçbir şey olmuyor yemeğe. 5 günde kalsa bir şey olmuyor.
Vitamini kaçıyor falan diyorlar ama benim de kaçmış vitaminim. Bir şey olmaz. Güzel bir buluş oluyor.
Şöyle bir şey var artık yani eskisi gibi değil.
Hiçbir şey çöpe atılacak gibi değil, yemin ederim.
Aynen öyle. Her şeyi değerlendirmek gerekiyor.
Evet. Ben de çöpe hiçbir şey atmam yani asla.
Ziyan etmiyoruz.
Küflü ekmeği bile eşim yer benim. Vallahi bir
Çöpe atılacaklar çöpe gidecek. O mecbur.
yemede sınır yok ama dökme işinde falan çok titiziz yani gerçekten.
Aynen.
Hele eşim böyle mesela bardağın dibinde küçük meyve suyu kalmış oluyor. Bunu diyor az koyun diyor, değil mi?
Aynen öyle.
Aynen.
Annem de diyor mesela çocuklara yiyeceği kadar koy kızım diyor.
Ha. Az koy kızım diyor. Bak bu bile fazla Sevoş'a.
Aynen öyle. Ben yerim.
Abi işte o bu da ona <laughs> o diyor ben yerim diyor.
<laughs> Ne yapayım?
Ondan sonra
Onun ağzını yerim.
hem pahalılıktan ziyade şey yavrum. Ziyan.
Aynen.
Müsrif yapıyoruz.
Müsrif olmaması lazım.
Günah yani bu. Onu bulamayanlar var, alamayanlar var gerçekten.
Tabii ki de. Çok var. Rabbim herkesin evine bolluk, bereketlik nasip etsin.
Aynen, amin. Gerçekten.
Kalbinizi temiz tutun ve inanın. Ya gerçekten inanın, beynen inanın ki Rabbim size verir.
Yavrum temizlik memizlik değil, çalışacağız yani.
Ya tabii ki de İnanmak ve çalışmak, azim, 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 emek, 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 terlemek, terlemek, terlemek.
Çalışmak. Aynen.
Hani mesela birçok bir şey deniliyor, video çekiyor ama hani emek yok zannediliyor ama gerçekten emek veriyoruz.
Aynen.
Biz emek vermediğimiz videoları asla paylaşmıyoruz.
Ona göre emek yok. Boş ver.
Aynen öyle.
Ya Allah nasip etmiş ya.
Ya,
Ben çalışıyorum, Allah nasip ediyor bana, bitti.
aynen öyle.
Yani
Nasipten öte köy yok.
ben yanlış bir şey aldım.
Olsun.
Hepsi. Heh.
Dediğim gibi mesela bugün hanım ablayla konuştu annem. Dedi ki bana senin dedi arkanda dedi dağ gibi annem var dedi. Ve ben de dedim ki ona evet benim arkamda dağ gibi bir annem var. Ama annemin arkasında da dağ gibi onu çok seven insanlar var. Güzel insanlar var dedim.
Sizler var.
İyi ki de varsınız. Rabbim sizlerden gerçekten razı olsun. Yorumlarınızı okudum. Sizin yorumlarınızı okuyunca da işte hep ağladım demişsiniz. Ona da yine ağladım.
İşte ben de sizle birlikte gene ağladım.
Ağlamayan taş olur ki zaten. Taş, taş bile ağlar yavrum.
Ne yapalım? Kimse demesin benim başıma böyle bir şey gelmez. Ben şunu yapmam, bunu yapmam. İnsanoğluyuz ya. Hatalı varlıklarız yani. Hatasız kul olmuyor. Ama önemli olan o hatanızı anlamak. Ondan geri dönmek. Tekrarlamamak.
Oh.
Hani bana, hani bana.
İçeceğim mi yavrum?
Hani bana, hani bana.
Oy benim, valla benim çatladı.
Ben alırım, ben alırım. Sen otur hadi.
Yok yok vereyim. Vereyim yavrum.
Ya senin ağacını yerim ya. Üstünü ıslatmış hep, ağzına tükürdüm seni ya. Ay, kahvemi döktün değil mi üstüne?
Hey, yine şimdi.
Gene dökmüş.
Şunu çayın yanında yesem olmaz mı acaba?
Olar.
Olur mu?
Ana ben çayın yanına yemeğe bir şey almadım biraz. Olsun.
Olsun ya, yemek yeriz. Semracığım gelir birazdan.
Aynen, inşallah gelsin de yiyek. 5 olmuş zaten saat.
Yemekler pişsin.
Şu an saat 5:06.
Evet, süper. Heh, şuradan su koyalım.
At yere. Heh.
Özlem sen bu mutfağa gir yavrum.
Tamam.
Ben vallahi yoruldum yani, gerçekten yoruldum.
Tamam aşkım benim. Evet, anam suyunu tereyağına ekledi. Cıvık yağını ekliyor.
Evet, gezdiriyorum yağı şu an.
Canı sıkılmış.
Tereyağını az koydum. Tekrar yakabilirim üstüne ya da yakma.
Yak yak güzel oluyor.
Hı.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? O benim hocam. <laughs> Hanımefendi bırakır mısınız lütfen?
Ben de aldım.
Lütfen, lütfen.
Açtı anne.
Yavuz, hadi iştahım yok işte. Götür yemeği.
Evet Yavuz hadi dur, kapattım kapattım. İştahım yok de, iştahım yok de.
Hepsini bitir, şaşırsınlar hadi.
He he işte, bak iştahım yok de hadi. Erik ye anacığım. Var mı erik? <laughs> Ekşi.
Mamanı ye, mamanı, ekşi ekşi.
Hadi ye ye.
Anam.
Aa, şeftalin görünüyor anne. <laughs> Annemin şeftalisi.
Evet.
Anne çay, anne kulak, anne kulak.
<laughs> Anne ağzını yer. Yemeğini ye. Bak. Ben ne diyorum, bu çocuk çok sinirli.
Sistem yok.
Ağzını yerim seni.
Neyin yok?
Sistem yok.
İştahın yok. Vah yavrum, vah anam.
O açılmıyor. Özlem o jeni açıyor.
Vah hayır, açılmıyor bakayım.
Açılmıyor, ver. Aha aha.
Hadi yemeğini ye.
Aha yemeğini hadi de ki.
Hadi kim bitirecek?
Bay bay yap kamerayı hadi.
Kim bitirecek? Bay bay yap. Parmak at.
Helal olsun bir kere.
Parmak at. Böyle yap. Aa gitti gitti. Hani yok. Yok burada, hani yok. Yok, erik var burada. Ah.
Anne bana.
Hadi ye ye. Hadi ilk önce kim yiyecek?
Bismillahirrahmanirrahim.
Erik yiyor, yemek yemiyor. Dur ben sana yedireyim mi?
Heh.
Heh.
Evet, ben büyüdüm değil mi anne?
Evet sen büyüdün.
İnşallah yerken görüşürüz.
Vallahi Yavuz Efem bitirdi. Afiyet olsun aşkım.
Aferin benim yavrum, aferin.
Hadi Sevoş.
Bal oğlum benim.
Sevoş ya şurada şey buldu, onu attı ağzına gene ya.
Hadi sen de ye hadi.
Ne?
Hadi ye ye koş.
Bitir hadi bitir, alkış yapalım sana aşkım hadi.
Kocaman aç. Bak bak alkış. Hadi. Hadi kızım. Aç çıkar onu ağzından.
Evet.
Uf yap. Uf yap, çıkar ağzından.
Ben de
Ne çirkinsin ya sen, ne çirkinsin ya. Çıkar onu ağzından. He. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Tekrardan. Afiyet olsun. Sever iştahın var mı? Allah.
Anne Tula.
Yok o gitti.
Tamam.
Sever iştahın var mı?
Yani.
Biz kaç parça çektik bu videoyu ya?
Var mı iştahın? İştahın var mı?
Anne hadi. Tola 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 tola.
Yok de, yok de. Yok de, iştahım yok de.
Bitti aşkım. Tamam.
Tola tola.
Ye.
Al.
Niye şey yapıyor?
Su alacağım da şey bölmeyeyim dedim.
Aa.
Kamera tam oradaydı.
Ay canım olsun.
Yok yok. Sıkıntı yok. Bak al. Aç. At onu.
Özlem eklemiyor bu ya.
Koy. Koy koy, ben yaparım onu şimdi.
Ha, tamam.
Hani yap ha. Hii, oh hadi sen ye bakayım. Sen ye bir bakayım nasıl yiyorsun. Ha, sen ye bakayım.
Anne şila daha sıkışmadı.
Hadi sen ye.
Ay işte sen konuşuyor varmış.
Evet ablası konuşuyor benim oğlum. Yakışıklı oğlum.
Anne tola hadi tola.
Tamam tamam, az az bir şey ama çok değil.
Anne Allah.
Hadi ye ye ye. Allo allo su vereyim, su su.
Tola.
Evet anacığım suyunu kaynattı. Ben de semizotlarını haşlayacağım. Allah.
Kimi çağırıyorsun?
Bir güzel de yıkadı tabii bunları annem. Oh. Şöyle dökmeden <coughs> halledelim.
Ne Özlem onlar?
Semizotu.
Hayır.
Pirpirik mi?
Yo.
Ne?
Yavrum semizotu değil ki onlar.
Ne?
Allah Allah. Ciddi misin sen?
Evet.
Semizotu tabii.
Tamam.
<laughs> Evet. Şşt, bak bak.
Yavuz. Yavuz'a. Tek kaşık alacağıma çift kaşık aldım.
Bir 5 dakika haşlansa yeter yani.
5 dakika mı?
Hı hı.
Şöyle şey yapayım da.
Ha, kızlar çöpü unutmasın ha.
Aha, tamam.
Siyah poşette banyodakini de alsınlar.
Tamam.
Heh.
Oo. Mis gibi. Yeşillik, yeşillik, yeşillik. Yeşillik demek artı annem demek, artı mutluluk demek. 5 dakika sonra alacağız. Bunlar olsun.
Ay, ay, işte. Aş, aş kızım benim, bal kızım benim. Böcek. Böcek. Ya onlara odalar yapacaktık güzel. Ne hayallerimiz vardı. Ne diliyorduk, ne umduk, ne olduk. O kadar çok planlarımız vardı ki. İşte hiçbir zamanda hani tamam yarınımızı düşünelim diyoruz ama yarına da pek umut bağlamamak gerekiyor. Biraz sonramız ne olacağımız belli değil. Bir saniye sonrası ne olacağı belli değil. Hiç belli değiliz yani. Rastgele yaşıyoruz. Dediğim gibi ben bu hayatı çok fazla ciddiye almıyorum. Gerçek, hakiki, hakiki olan yeri ciddiye alıyorum. Allah'ın bizde vaat ettiği yeri. Hani bir şey vardı ya. O sözü bir hatırlasam. Yani diyor ki şöyle bir şey var. Allah bile cenneti sunmasaydı, vaat etmeseydi kul secde etmezmiş. Yani bu şekilde herkes bir menfaat peşinde. Öyle yani. Bekliyoruz. Anacığım gene çamaşırları asacak. Ben asayım mı annem onları?
Asya.
Evet, semizotlarımız olmuş, alıyoruz.
Şu bardağı
Neyi alıyoruz? Bekle.
Şokla şokla. Kapağını al, kapağını al.
Kapağını mı koyayım?
Aynen.
Tamam, hemen soğuk su alayım.
Yok yok, önce al suyun içine, öyle olmaz.
Tamam o zaman. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ay. Kaynar kaynar. Hava da sıcak. Semizotunun şeyi de sıcak. Ocak da yanıyor. Oh. Neyse onları şöyle süzdürmem lazım. Tencereden aktaracağım. Şöyle süzgeç aradım da birazcık. Kapağı koyduğumu şundan tekrardan buraya aldım. İçine soğuk suyunu ekledim. Oy. Büyük süzgeç bulamadım. Vardır emme nerede? Neyse şunları da şöyle aktarayım. Anam uf. Tencerenin kapağı da sıcak. Heh. Tamam. Olan da bunu ekledik. Azıcık daha bir soğuk su koyayım.
Oh. Telefon çalıyor. Yavuz Efe'min keyfi gıcır teyzeleyi.
Anne, bir adam onu atmış, orada yatmış.
Evet.
Ama şaşarak.
Hemen Semra abladan süzgecin yerini öğrenmemiz lazım. <laughs> Süt kenesi bana yapıştı teyzeleri. Evet, biz böyle deniz kıyısında böyle çimlik yerde oturuyoruz. Deniz tarafına gitmek istiyorduk fakat çocuklar denize gider diye gitmiyoruz. Bu şekilde ya. Topladık her şeyi. Bitti her şey. Ne yapalım? Kaderimde bu da varmış. Rabbim kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Çocuklarım için de zor olacak, benim için de zor olacak. Ama elbette ki toplayacağız gücümüzü. İnşallah Rabbim yardımcımız olsun. Rabbim zorda olan herkesin yardımcısı olsun. Bir kusurum olduysa sizlere karşı affedin. Çünkü gerçekten hani iyi değilim. Toparlanmam zaman alacak. Bunu biliyorum. Yani çok derin bir yaram var. Hepiniz Allah'a emanet olun. Güçlerinizi, desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize çok çok duacıyım. Allah'a emanet olun.